Mağdur çok.
Kaçmış gitmişler.
Böyle sahtekarlar çıkıyor, bizi mağdur ediyor.
Oysa faturalarını ödediklerini sanmışlardı. Gelen ceza makbuzları ve mesajlar kurulan tezgahı ortaya çıkardı. Dolandırıcılar 7 milyonluk vurgunla kayıplara karıştı.
Kaçmışlar.
Kaçmışlar, evet. Biz de faturalarımızı aldık geldik, hepsini yatırmışız. Faturalar yüklü bir şekilde yine geldi.
Siz ödediniz, ödenmedi.
Tabii ki de ödedik.
Esenyurtlular faturalarını yıllardır mahalledeki bu merkeze ödüyordu. Hiçbir sorun yoktu. Ancak ödeme noktası 4 ay önce el değiştirdi ve sahtekarlıkta o dönem başladı.
Bir acayip konu, bir tuhaf hikaye. İnsanlar yıllardır yaptığı gibi yine Esenyurt'taki bu pratik ödeme merkezine geldi. Elektrik, su, doğalgaz faturalarını ödediler. Sonra birkaç gün sonra bir mesaj geldi ve diyordu ki o mesajda siz faturalarınızı ödemediniz. Hal böyle olunca hem ceza yediler hem de ciddi anlamda mağdur oldular.
6-7 milyon gibi bir kayıp var.
Ödediğim halde ödenmedi cezası geldi. Buraya geldim. Burası kapanmış.
Elektrik faturasını buraya yatırdım 4 gün evveli. Sonradan da bana ihbar geldi, yatırılmamıştır diye.
O ödeme merkezinin ruhsatsız yani sahte olduğu ortaya çıktı.
Tam bir sahtekarlık bu.
Resmi kurumdu burası. Şimdi kaçak olmuş. Adam kapatmış gitmiş.
300 küsür lira su faturam 570 lira gösterdiler.
Yüzlerce kişiyi mağdur eden ödeme merkezi zabıta ekipleri tarafından mühürlendi, dolandırıcılarsa her yerde aranıyor.